Benden yılların acısını çıkarmak için o kızı kullandığını sanıyorsun. Ama asıl o seni kullanıyor. Görmüyorsun, o parmağındaki şey yüzük değil. İlmek. Kendi ellerinle boynuna doladığın bir ilmek. Görmüyorsun. Ama ben görüyorum.
Ben ne görüyorum söyleyeyim mi sana anne? Sana şu çırpınışlarına baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Kendimi görüyorum. 8 yaşımdan beri aynaya baktığımda gördüğüm çaresizliği görüyorum. O korkuyu görüyorum. O aynadaki korkuyu. Sen benim annem, benim gözlerimin önünde balkondan aşağı sarkmaca oynarken içimde çırpınan o korkuyu görüyorum.
Ve buna değer diyorsun. Annemi böyle görmek için kendi kurduğum dar ağacında sallanmama değer diyorsun. İşte sana bunu yapıyor. Görmüyor musun? Bana olan öfkeni kullanıyor. Seninle beni, benimle seni vuracak. Görmüyor musun? En tehlikelisi de ne? Biliyor musun?
Hangisi daha tehlikeli sen karar ver anne. Hangisi daha acı? Benim Cemre'nin eline silah olmak için onunla evlenmem mi? Yoksa aşık karıma, kör kütük o ilmeği alıp kendi ellerimle kendi boynuma dolayacak kadar aşık olmam mı sen karar ver. Hangisi daha tehlikeli anne? Hangisi senin için, bizim için daha tehlikeli? Sen karar ver.
Helal olsun sana be. Helal olsun. Ben sana daha ne diyeyim? Sen beni o yavru kuş masalıyla ne güzel uyutmuşsun be. Hani kardeşlik lan? Ne güzel pışpışlamışsın kardeşini. Ayakta pışpışlamışsın. Ben sana inanmıştım lan. Bir yavru kuşun hatırına abla kardeş olduk diye inanmıştım. Vay be. Vay be. Vay be! Helal olsun bize be! Koskoca Karaçaylara iki tane gelin verdik lan. İki gelin.
Yılmazlardaki havaya bak lan! Ey gidi fakir ama gururlu Yılmazlar! Yamadık ya kızların ikisini de Karaçaylara. Karada ölüm yok, karada! Hey be! Yangınlardan çıktık, kuru ekmeğe muhtaç olduk, yine dağılmadık. Ama şu köşkün içinde un ufak olduk. Ayakta uyutmuşsun bizi be. Ayakta uyutmuşsun. Helal olsun bize. Koş lan. Koş. Şeniz Ana'ya, Agah Baba'ya koş. Koş da öp ellerini. Benim anamın buruşuk elini öpecek değilsin ya. Koş ele tek öpmeye koş. Zengin eli öpmeye koş. Koş da Ceren'den geri kalma. Ceren öğretir sana. Sen kendi kendine zengin kapısına yamanmayı öğrenmişsin.
Hayır. Hayır. Cemre! Cemre! Hayır!
Gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin anne. Seni anadan saymayanın yanına gitmeyeceksin.
Daha bunun Agah Bey var beyler.
Agah Bey öğrenince ne olacağı var.
Hadi bas biraz bas da partiye geç kalmayalım.
Git anne. Git. Canın çıksın diyene can vermeye gitsen. Sen dön oğlunu arkanı, kızlarının yanına git. Ananın üstüne tepinenlerin yanına gitsen. Yazıklar olsun size be. Ben zaten neyim ki? Sen de git anne. Helal olsun be.
Cemre Hanım, lütfen zorluk çıkarmayın.
Siz zorluk çıkarmayın da içeri gireyim.
Cemre Hanım, lütfen.
Kocam içeride. Yanına gideceğim. Şimdi çekilin önümden.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Cenk, nereye gidiyorsun? Daha bitirmedik.
Aa, kesinlikle anne. Daha yeni başlıyoruz.
Yeni başlıyoruz. Ve sen babanı beklemeden kaçıyorsun.
Yeter anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.